Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben sizlerle çok çok iyiyim. Kanalımda ve benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah nice nice Ramazanlara ve bayramlara erdirsin hep beraber. Kanalıma üye olalım. Kanalımı beğenelim. Abone olalım. Pardon. Kanalımı beğenelim. Abone olalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Like'larınız da çok çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Bugün şekerpare yapacağız. Sevdiğimiz tatlılardan bir tanesi. Çok güzel. İster yoğurarak yapabilirsiniz, ister hazır. Nasıl dilerseniz. Ben hazır aldım. Bu sefer elimizde de yapacağız. Tepsiye diziyorum. Çok kolay, basit, 5 dakika. Sadece bir dinlenmesi gerekiyor zaman alan. O. Fazla bir şey yok. Diziyorum. Bunları hazır yaptığımız gibi, dediğim gibi bunları kendisinde normalde yapacağız. Hazır bilsek de hani görselliğiyle görüp yapmak farklı bir şey. Bunlar bir 2 saat kadar falan üzerini kapatacağız. Dinlenecek şerbetinden sonra. Şimdi de şerbetini ayarlayacağız. Arkadaşlar burada ölçümüz bu 250 gram şekerparemiz. Ölçümüzde 2 su bardağı şekere, yani 400 milime 400 milim normalde suyu şekeri. Normalde ölçüsü dediğim gibi 2 su bardağı klasik su bardağıyla şeker, ama ben bir ölçek koyacağım şekerini, çünkü çok şekerli sevmediğim için. Siz 2 ölçek koyun şekerini, 2 su bardağı da su olması gerekiyor. Yarım da limon sıkacağız içine. Böyle fazla şekerli yiyemeyenler de dediğim ölçüde yapabilir. Normal ölçüsü de 2 su bardağından 2 su bardağı, yani 400 milim suya 400 milim şeker. Çünkü bardak ölçüsüyle söylediğin zaman daha rahat. Limonu da sıkıyoruz. Birazcık böyle. Limonları alacağım. Kaynadıktan sonra şerbetini dökeceğim. Şerbetimiz olsun. Ondan sonra şerbetimizi dökerken tatlımıza görüşürüz. Şerbetimiz oldu. Şimdi şerbetimizi döküyorum.
Arkadaşlar şerbetimizle birlikte şekerparemiz, tatlımız ıslansın. Üzerine kapatacağım. Beklesin, şerbetini çeksin. 2 saat beklemesi lazım. 2 saat sonra serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, tatlımız oldu. Çok da güzel oldu. Yapıp deneyenlere şimdiden ellerine sağlık. Afiyet olsun. Allah oruçlarımızı da kabul etsin. Harika oldu. Dinlendi 2 saat. Dediğim gibi şerbetiyle dinlendirirseniz çok çok güzel oluyor. Bunun üzerine fıstık, kaymak veya herhangi bir ne isterseniz üzerine koyup da yiyebilirsiniz. Ben sade şekilde servis yapacağım. Hindistan cevizi de koyabilirsiniz veya böyle sade de yiyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, şöyle servise alıyorum yavaş yavaş. Çok güzel oldu. Pratik tatlılarımızdan bir tanesi. Göstereceğim. Şöyle bir alayım. Bir tane daha koyayım şöyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Pratik, sade tatlılarımızdan bir tanesi. Bunları elimizle de yapacağız. Yani kendimiz yoğurup yapacağız. Çok yapacağımız içeriklerimiz var. Sağlıklı yemekler, kahvaltılıklar, ezmeler, tencere yemekleri, pizzalar, hamur işlerinin çeşitleri ve diğer vloglarımız ve içeriklerimiz de olacak. Gezme, yeme, tadımlama, öneriler, mağazaları da gezme, oralarda öneriler, AVM'ler ve her yerde dışarıda, yurt içi, yurt dışı her tarafa da gezeceğiz. Çekimlerimiz olacak, önerilerimiz olacak, tadımlarımız olacak.
Daha da iyi olacağız. Elimizden geleni fazlasınca yapmaya çalışıyoruz. Daha da iyi olacak. Sizlerin sayesinde abone olmanızla daha da büyüyeceğiz. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız çok önemli, beğenileriniz çok önemli. Bildirim zilini de açarsanız oradan yaptığım videolar size gelecek. Yemekler, çeşitleri, her şey. Sizlerle beraber daha da büyüyeceğiz ve çok büyük aile olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz ve kanalımdasınız. Sizleri çok çok seviyorum. Bana abone olup desteklediğiniz için ve beğendiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Daha da iyi olacağız. Çevrenize ve etrafınıza da önerirseniz çok çok memnun olurum. Dediğim gibi nacizane çok yapacağımız şeyler var. Sağlıklı besinler, her şey olacak içerimizde. Sohbetler, sunumlar. Daha bunlar yavaş yavaş daha başlangıçlar. Esas videomuzun baş içeriği yemek ve diğer vloglar ve içerikleri çok geniş kapsamlı. Bunları daha çekeceğiz. İlk önce bir iyice büyüyelim, daha da iyi olalım. O çekimleri de yapacağız inşallah. Sizlerle birlikte ürünler, her şey olacak. Yöresel ürünler de yapacağız bildiğimiz kadarıyla. Diğer el açması şeyler de yapacağız. Baklava gibi, içli köfte de yapacağız. Çiğ börek, her şeyi yapacağız yani. Çok çok geniş ve kapsamlı ömrümüz olduğu sürece Allah'ın izniyle kanalımızda her şeyi yapacağız. Allah iftarlarımızı yani kabul etsin. Oruçlarımızı kabul etsin. Çok teşekkür ediyorum. Benle ve kanalımda olduğunuz için abone olalım. Allah kabul etsin. Nice nice Ramazan ve bayramlara ve bütün günlerimiz bayram gibi olsun inşallah hepimizin. Her şey iyi ve güzel olması niyetiyle ve dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.